Merhabalar. Aşağıda paylaştığım linkten Asset Store üzerinde satılan toplam değeri yüz dolar olan beş adet asseti ücretsiz olarak alabileceksiniz. Bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim sizlere. Aşağıdaki linke tıklıyorsunuz. Toplam değerimiz yüz dolar. Buradan Proceed to Checkout dediğimizde tabii öncelikle giriş yapmanız gerekiyor. Sizi satın alma sayfasına yönlendirecek. Ardından bu sol tarafta tabii kişisel bilgiler var. Buralar boşsa buraları doldurmanız gerekiyor. Önemli olan nokta buradaki tax, yani vergi konusunda no demeniz. Buna no dedikten sonra alışveriş sayfası tekrardan güncelleniyor. Ardından burada yine açıklamalarda benim, benim sizinle paylaştığım eee, indirim kodunu yapıştırıyorsunuz ve apply diyorsunuz. Apply dedikten sonra buradaki indirim kodumuz ekleniyor ve toplam ödeyeceğimiz tutar, yani sıfır dolar, hiçbir şey ödemiyoruz. Toplam değeri iki yüz dolar olan e, assetleri ücretsiz olarak bu şekilde alabiliyoruz. Buradan lisans sözleşmelerini onayladıktan sonra da Pay Now diyoruz ve tüm bu assetleri kendi kütüphanemize eklemiş oluyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında satın alma sayfamız görünüyor. Toplamda beş asset için sıfır dolar ödeme yaptık. Yani herhangi bir ödeme yapmadık arkadaşlar. Bunlardan istediğimizi arkadaşlar direkt Unity içerisinde açabiliriz. Hemen ben bir tane Unity Hub açıyorum. Projemiz başladıktan sonra, yani herhangi bir Unity projesi açtıktan sonra artık buradaki assetlerimizi import edip nasıl göründüklerine bakabiliriz. Buradan e, en pahalı olan asseti görmek istiyorum ben. Seçip Open in Unity dediğimde direkt Unity Editor Package Manager'da otomatikman o asset paketini bulacak ve bana gösterecek. Normalde ne yapıyorduk? Windows penceresinde Package Manager'a girip istediğimiz asset paketini de yükleyebiliyorduk. Birazcık daha kolay olsun diye ben bu yöntemi seçtim. Hemen download diyorum. iki yüz doksan yedi megabaytmış paketimizin boyutu. iki bin yirmi iki ve üstünde çalışıyormuş ama bizim Unity paketini açtığımız Unity paketi iki bin yirmi bir üç, yani muhtemelen çalışmayacak ya da hata verecektir. Onu da bir denemiş oluruz birlikte. Normalde desteklenen versiyon altında bir versiyonda şu an çalıştırmaya çalışıyoruz. İndirildi. Import ediyorum. Paketin içeriği burada detaylı olarak çıktı. Neleri import edeceğim, paket içeriğinde neler var hepsini gösteriyor. Bir sürü kod, bir sürü eklenti var. Bunlarda böyle bir şey söz konusu olabiliyor buradaki desteklenen versiyonla alakalı arkadaşlar. O versiyon içerisine gelmiş yeni bir özellik eklenmiştir. Paket içerisinde kullanılmıştır. Daha alt versiyonlarda bu desteklenmediği için problemler oluşturabilir. Import etti. Kapatıyorum. Burada klasör olarak gelmiş. Buradan demo sahneye girmek istiyorum. Birçok sahne varmış. Giriş yaptıktan sonra burada birkaç tane tabi uyarımız var. Burada bir hatamız var. Bu hata benimle alakalı. Clear dediğimde gitti. Şöyle büyüttüm projeyi.
Paket içeriğimiz bunlarmış arkadaşlar. Şöyle karakterlerimiz var. Bir başlatıyorum demo sahneyi. Şu an yürüyebilen, animasyonların çalıştığı bir paketimiz var. Mesela şu an ben burada bir şeylere bastıkça karakterim gitti, hatta bir bug'a girdi. Burada mesela Object Reference'da bir problem yaşıyormuş. Bu şekilde paketleri import edip kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu tabi hani versiyon altı olduğu için bir problem var. Yalnız bunları düzeltebiliriz. Çok sorun olmaz. Yani versiyonda bir paketi indirip de kullanabilirsiniz. Paketleri nasıl indirebileceğimize de baktık. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.